Sen cidden şu anda blöf yaptığımı falan sanıyor sanırım. Şu anda gerçekten blöf yaptığımı falan sanıyor. Kardeşim kendine çok iyi bakman dileğiyle ama sunucuda duruşunu, adminliğini takdir ettim.
Delalara acımadan bir kasa su kasa tam zamanı tuzu basa. Yapıştır kaleye rövaşata.
Selam millet, ben erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta trollere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün turkgamerz adlı Skyblock sunucusundayız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sunucunun IP'si açıklama kısmında var. Siz de 1.15.2 hard bir Skyblock oynamak istiyorsanız gerçekten Türk Gamers Z'ye gelebilirsiniz. Fakat bizim burada olmamızın amacı bugün gerçekten trollemek. Siz de bu arada bu videoyu izlerken ben de sunucuda olacağım. Yani benimle oynamak isteyenler, beni yakalamak isteyenler, fotoğraf çekilmek isteyenler vesaire varsa sunucuya gelebilirler. Şu an bu videoyu izlediğiniz anda ben de sunucudayım. Size sunucu sahiplerinden çok güzel hediyeler var. Öncelikle onları söyleyeyim. Bu videonun içerisinde gizli bir kod saklı ve bu kodu kullanarak sitede, açıklama kısmında o da var. Sunucunun sitesinde 5 lira kazanabilirsiniz benden. Şanslı 50 kişi, kodu bulan ilk 50 kişi 5 lira kazanacak. O yüzden videoyu sonuna kadar kesinlikle izlemeyi unutmayın. Tamam, öncelikle sunucuya geldiğinizde slash menü yazarak bir dakika, ben birazcık 1.15.2'nin komutlarına alışık değilim. Slash menü yazarak buradan görevleri, sistemleri, oyuncu pazarlarını vesaire vesaire her şeye ulaşabilirsiniz. Bilgilere de ulaşabilirsiniz. Sistemlerden böyle ufak tefek göstereceğim ben size. Kırık taş var gördüğünüz gibi. Bunlara gelerek kendiniz teker teker bakabilirsiniz. Çok fazla sistemleri var ve aynı zamanda dediğim gibi emek bir sunucu. Ve sizlere şöyle bir sürprizim daha var. Sürprizler biter mi? Bitmez. Slash erenay yazarak sunucuya girdiğiniz zaman bir adet diamond benden kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hediyem olsun sizlere. Güle güle kullanın. Tamam, şimdi Lagalogo'yu keselim. Çok fazla konuştuk. Çok fazla <laughs> sunucuyu tanıttık. Discord'umdan da everyone çektim. Gelin sizi trolleyeceğim vesaire vesaire diye. Öncelikle benim çok sevdiğim kurucuyla daha öncesinde bunları denedik birazcık. Slash troll. Şöyle bir erenay Tuncel yazalım. Şimdi benim elime bir balta gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Bu balta, bu patlayıcı çekici çok güzel bir işlevi var. Yalnız ben bu patlayıcı çekicini siz değerli kardeşlerimin adasında kullanmayacağım. Bu arada siz sunucuya geldiğinizde belki siz de trolleyebilirim. O yüzden sunucuya kesinlikle gelmeyi unutmayın. Başlıyorum arkadaşlar. İlk yapacağım şey ne biliyor musunuz? İlk yapacağım şey şu. Gördüğünüz gibi spawn'ın içinden geçiyorum. İçinden içinden. Böyle bir şey var ya. Bütün sunucu spawn'ın şu anda içinden geçebilirim. Bu arada arkadaşlar yedeklerini almışlardır umarım. Yoksa onlar açısından bayağı sıkıntılı bir durum olacak. Neyse, buraya tekrardan döneriz. Benim yapmak istediğim ufak bir troll daha var. Şimdi hemen fark etmediler bu arada herhalde. Slash school yazıyorum. Erenay Tuncel yazıyorum ve kendi kafamı alacağım şimdi. Bu kendi kafamdan arkadaşlar spawn'ın belli bir yerlerini saklayacağım. Allah, bu bitkiler takılıyormuş bu arada. 1.15'deyiz ya. Mesela şuraya bir tane saklayalım. <clears throat> Şuralara bakalım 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 bakalım.
Bunları bu arada SS alıp benim Discord'umda foto chat atabilirsiniz abi buldum falan filan diye. Şuraya da bir tane saklayalım. Ben bunlardan video haricinde 3 tane daha saklayacağım. Toplam 5 kafayı bulan arkadaşa güzel bir hediyem olacak. 2 tanesini zaten gösterdim ben videoda. Şimdi troller başlasın o zaman. Bu arkadaşlar ne yapıyor burada? Ne yapıyorsun sen kankam? Riskis buralarda dolaşıyor. Şimdi şöyle bir slash troll yazalım. Aa, yazamadım. Slash troll riskis yazalım. Doğru mu yazdım? Evet. Şu arkadaşı bir fırlatalım. Nerede? <laughs> Tabii ki de havada, bak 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 geliyor. Tamam, hop, güzel geldi mi kardeşim? Şöyle bir kere daha seni uçuralım o zaman. Risksiz hava yolu, Erenay Tuncel Hava Yolları gururla sunar arkadaşlar. Tamam, ben şurası bu arada şöyle bir bakıyorum. Ya bu benim pek hoşuma gitmedi. Bence bunu builder'lar daha güzel bir şey yapabilir. O yüzden şimdilik bunu şöyle bir için <laughs> fazla fazla oldu bu. Biraz fazla oldu, içinden geçelim. Tamam. Şimdi daha çok oyununu oynayan, tatlış tatlış oynayan arkadaşlara bakmak istiyorum. Şöyle mesela herkes spamlı. Spamlı olmayan birine umarım TP'lenebiliriz. TP at diyor. Benden TPA istiyor. Bak bak bak. Kim o? Bloody Crew. Gel bakalım buraya brom. Ne yapıyorsun? Aa, kendi adında şunu ben bir saklayayım da arkadaşlar. Tamam, şunu ben bir saklayayım. Kendi adasında böyle tatlış tatlış oyununu oynayan bir arkadaşımız var burada. Hemen troll, pardon yanlış arkadaş. TP'lenmiştik zaten. Şöyle şeyi değiştirelim hemen. O yazmaya üşeniyorum çünkü tab sanırım burada çalışmıyor. Neden çalışmıyor bilmiyorum. Sana ne yapabiliriz biliyor musun kankam? Sen şurada bir dur. Tamam, sen burada dur. Dondurdum arkadaşı. Ben geleceğim. Ben geleceğim. Senin başka bakayım burada. Bak gayet güzel Skyblock'unu oynuyor. Ben de Skyblock'u çok severim bu arada. Siz de Skyblock seviyorsanız deli gibi like atmayı unutmayın. Şöyle bakıyorum adasında başka birisi var mı diye. Adasında başka kimse de yok. Tamam tamam. Eren abi videoya gir. Aa, çocuk gitti. Nereye gittin lan? Dondurmasını kaldıralım şöyle çocuğun. He tamam, dondurmasını kaldırdım. Arkadaşın adasını bozmak istemiyorum ya. Çok tatlı oynuyor. Ama onu lanetleyeceğim. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Şimdi lanetliyorum seni, bekle. Bloody yanlış yazdım. Bloody Crew. Yanlış mı yazdım? Ha, iki tane W varmış. Tamam. Neden? He, pardon. Şöyle buradan lanet seçiyorduk direkt. Bloody Crew burada. Direkt de ismini buldum. Şimdi arkadaşlar benim burada çok sevdiğim lanetler var. Ama en sevdiğim lanet ne biliyor musunuz? Şimdi ben bu çılgın izlenimi bir aktif edeceğim. Ve kendisi durmadan hareket edecek. İzleyin.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Her şekilde hareket ediyor ve ben bunu kapatmadığım sürece de bu arkadaş böyle takılmaya devam edecek. Ve kankam <laughs> Allah yazıyor chatten gördüğünüz gibi. Ve kankam sen Erenay Bey'i tanıdıysan Erenay Bey çok troll bir insandır. Ve sen bu videonun sonuna kadar, yani ben videoyu kapatana kadar böyle takılmaya devam edebilirsin. Tamam, başka arkadaşlara gidelim. Başka arkadaşlara gidelim. Kimler var mesela?
VIP bir arkadaş varmış. Kürşat Emin 2007. Hemen Kürşat Emin'e gidelim. Kürşat Emin spamda. Kürşat Emin ne yapıyorsun burada? Kürşat Emin'i kurucular araya almış herhalde. Oğlum bak, buranın kralı benim, tamam mı? Böyle spamlı mı panda dolaşamazsınız. Spamda dolaşırsanız olacak olan şey anında bu olur. Benim yerimde spamda dolaşamazsınız kardeşim. Böyle aşağı doğru size kendinize <laughs> ne oluyor falan yazıyor chatten. Erenay başladı mı diyor. Yiğit, Erenay abinin başladığını sana göstermemiz gerekiyor sanırım. Şöyle TP Yiğit'in yanına gidelim hemen. Yiğit 610. 610. Yiğit'in yanına gidelim. Aha, herkes spamda takılıyor. Herkes spamda takılıyorsa şöyle güzel bir lanet bulalım Yiğit'e. Nasıl bir lanet bulalım biliyor musunuz? <laughs> Önce Yiğit'i bulalım. Ondan sonra laneti buluruz. Yiğit neredesin? Yiğit neredesin? Yiğit neredesin? Geçtim mi? Yok. Çok fazla arkadaş var. Yiğit'i buldum. Her şeyi düşür. Bir oyu bırakmak tüm envanterinizi düşürür. Tamam, bu kalsın. Bir canavar veya hayvan öldürmek aynı lokasyonda iki tane daha doğuracaktır. Bak bu güzelmiş ama adasında olması gerekiyor. Yatak alanı. Bakıyorum. En güzel şeyi ne yapabilirim diye bakıyorum. Bu hediye ya bildiğim, bu lanet değil. Elmas verini kırmak. Tamam, sohbetine sürekli spam attıralım Yiğit'in. Böylelikle lanet aktif. Yiğit'in chatinde büyük ihtimalle şu anda bir sürü spam, bir sürü spam, bir sürü spam akıyor. Yiğit'te de Erenay Bey'in trolle başladığını görenmiş olur. Mami diye biri var. İsmi çok kısa, çok hoşuma gitti. Direkt Mami'nin adasına gidelim. Ahanda. Ahanda. Selam Mami. Mami selam. Nasılsın, iyi misin? Ne yapıyorsunuz bro? Abi arkadaşlar çok güzel oynuyorlar yalnız Skyblock. Baksanıza gayet hoşuma gitti. Bir de 1.15.2 sürümü olduğu için gayet güzel oynuyorlar. Kanatları falan filan var. Baksanıza. Yalnız sen o kanatla uçuyorsun öyle de. Öyle bir şey yok, haberin olsun. Bir dakika, slash troll. Ö'ye basıyorum hep ya. Mami dur bakayım. Mami uç bakayım diyeceğim. Ve ona çok güzel bir troll yapacağım. Mami uç bakayım. Uç! Mami uç! Uç Mami uç! Hadi uç. Mami. Şöyle havaya fırlatmayacaktım. Havaya fırlatmayacaktım. Kayboldu. Nereye gitti? Heh, tam burada, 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 burada. Yakaladım. Aha, anında arkadaşlar havada yakaladım <laughs> gördüğünüz gibi Mami. Vallahi sinek gibi yakaladım her şeyi. <laughs> Şuraya baksanız abi, harbiden sinek gibi yakaladım. Seni salmayacağım buradan Mami. Mami seni buradan salmayacağım. Hatta sen orada don Mami. Senin de donmanı <laughs> video sonrası açarım. Geçmiş olsun Mami. <laughs> Mami'ye dondurduk abi. Hatta Bloody şu anda help me falan yazıyor chatten arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya normalde ben çok deli troll yaparım. Arkadaşların adasını falan patlatırım ama dediğim gibi bu bölümde bu şeyde yapmayacağım. Çünkü gerçekten emek bu Skyblock. Hani OP olsa yine yapardım ama emek Skyblock'lara şey yapmak istemiyorum. Şimdi burada bir adminler var. Baş yönetici falan filan var. Şöyle ben onlarla bir tanışmak istiyorum. Gizli silah, gidelim. Şu adminleri bir banlayalım olmadı ya. Baksanıza böyle artist artist takılıyorlar burada, hareketler yapıyorlar. Gizli silah.
Gizli silah. Tapta çalışmıyor. Şimdi arkadaştan herkese OP vermesini söyleyeceğim. Yoksa banlayacağım. Herkese OP ver yoksa ban. Hadi bakalım bunu göze alabilecek mi? Yoksa admini banlıyoruz abicim. Bu kadar basit. Banı tercih ederim diyor. Ya kardeşim sen var ya, sen cidden şu anda blöf yaptığımı falan sanıyor sanırım. Şu anda gerçekten blöf yaptığımı falan sanıyor. Kardeşim kendine çok iyi bakman dileğiyle ama sunucuda duruşunu, adminini takdir ettim. Görüşürüz abi. <laughs> Arkadaşlar admini de böylelikle banlamış olduk. Benim kurallarım, benim trollerim, Türk Gamer Z'yi ele geçirdim abi. Bu kadar basit. <laughs> Herkes chatten random atıyor. Admini banladım abi. Ne oluyor diyor. Destek ekibi var galiba burada. Destek ekibi var sanırım. Bu arkadaşı da bir banlayalım. Yani bu destek meslek bizi işlemez biliyorsunuz ki. Kardeşim bu sunucuda rehber olduysan Erenay Bey'in trollerine katlanacaksın. Tamam Demir DK'cim, kendine çok iyi bak. Tamam mı? Bu videoyu izliyorsan da bol bol öpüyorum seni. Bu arada arkadaşlar şunu söylüyorum. Hala like atmadıysanız ve abone olmadıysanız deli gibi like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Tamam süper. Bu arkadaşları banladık ama benim aklımda daha değişik troller var. Şu çocuğu merak ettim. Acaba hala gerçekten şey yapıyor mu? Dönüyor mu kafası? Oyundan çıkmış çocuk. Yanlış mı yazdım? Blood muydu? Blood Creew'di galiba. <laughs> Sanırım çocuk. Ha yo, Bloody Crew. Tamam bakalım. <laughs> Hala dönüyor oğlum. Çocuğun kafası hala dönüyor. Tamam bunu artık durduralım ya. Çocuğa yazık harbiden, durduralım. Bu kadar şimdilik bu kadar troll yeter. Bu arada bu sunucuda daha fazla troll istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Nerede bu çocuk? Şimdi geldi, bunu bul. Buralarda bir yerdeydi o. Ha, tamam. Tamam şöyle lanetini kaldıralım arkadaşın. Çocuğun başı falan dönmüştür belki. Hatta gidelim. Neyse onu videodan sonra kaldıracağım. Mami'nin donmasını videodan sonra kaldıracağım ama acaba Mami hala orada mı? Bakalım. Ya adasına gelmiş ama hala donuk, gördüğünüz gibi burada etrafı falan vuruyor. Hadi Mami'nin de şeyini kaldıralım. Troll Mami diyelim şöyle, onun da dondurmasını kaldıralım. Tamam. Şimdi bir arkadaşa fake OP vereceğim. Herkese OP diyor. Kürşat Emin'in yanına giderim. Kürşat yazalım şöyle, gideriz herhalde. Tamam. Ya benim şu tuzaklarınız yok mu Allah aşkına? Kürşat Emin neredesin? Aha benim skinimi kullanıyor hatta. Şöyle troll. Kürşat Emin diyorum. Kürşat yazsam çıkar mı? Aynen. Fake OP vereceğim. OP verdi. OP verdiğimi sanacak şu anda Kürşat Emin. Şu anda Kürşat Emin OP verdiğimi sanacak. Hatta troll Karpuz Bey diyelim. Karpuz yazalım şöyle. Ona da fake OP verelim. Böyle chatten OP isteyen herkese OP vereceğim. Yav diyor. <laughs> Fake OP geldiğini anladı herhalde. Komut falan yazmaya çalıştı sanırım. Erenay Tuncel abi nasılsın? Aa Görkem gelmiş. Bizim Görkem bu bu arada. Görkem video izliyorsan çok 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 selamlar sana da. Sana şöyle bir Görkem hoş geldin hediyesi olarak bir lanet verelim. Görkem'e hoş geldin hediyesi olarak bir lanet verelim.
Görkem sürekli kafası dönsün. Tamam. <laughs> Sohbet mesajlarını da değiştirelim Görkem'in. Yardım edin. Biraz malım galiba. Ay beni silken yok mu? Beni banlayın tarzı şeyler yazsın Görkem durmadan chat'e. Ne oluyor yazdı. Şu anda Görkem bir şey daha yazdığı zaman arkadaşlar saçma saçma şeyler yazacak. Bana bir şeyler <laughs> oluyor yazıyor. <laughs> Çok iyi abi gerçekten. Sunucuyu çok beğendim bu arada. Dediğim gibi umarım daha fazla troll falan filan siz de beğenirsiniz. Devam eder. Herkese OP spamlayın chat falan filan diyorlar. Help falan <laughs> yazıyor Görkem chatten. Tamamdır abi. Ya arkadaşlar çok fazla troll yapabilirim ama şu anda dediğim gibi çok da fazla arkadaşların oyununu bozmak istemiyorum. Siz de gelirseniz benimle birlikte burada oynayabilirsiniz. Sizi belki trollememe yardımcı olabilirsiniz. Kod zaten ekrana çıkmıştır. O kodu siteye girerseniz eğer 5 TL'lik çekin sahibi olabilirsiniz. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Kapatmadan önce şöyle birazcık daha kötülük yapalım. Ve kendinize <laughs> çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.